Herkese tekrardan merhaba. En son burada kalmıştık eğer izlediyseniz. Retrielerim bitmişti, o yüzden biraz geriden başlattı beni. Bu da çok olmasa da hafif bir şey yaptı bana. Şimdi ben seni öldüreceğim, hiç kusura bakma. Hadi o. Yep. Şimdi ne yapıyoruz? Ha evet, doğru, bunlar geliyordu. Bir tanesini vuruyoruz, indiriyoruz. Şimdi sıra sende deyip böyle ağzına ağzına veriyoruz adamın. Kolay oldu. Çok da zor değildi. Abi yalnız bunlar nasıl kırdı burayı onu anlamadım. Direkt dairesel şekilde kırmışlar da bu grafik hatalarını ben hiç beğenmedim. Şuna bak ya. İnanmıyorum. Bir dakika. Bir şey gördüm arkada. Bu ne? Allah Allah. Zıplıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Abi göremiyorum ki de. Bakayım map'e. Böyle mi gitmemiz gerekiyor? Okey. Ama böyle de gidecek yer yok. Abi keşke görebilsem şey ya. Of. Grafik hatasına bak abi. Olur mu böyle şey? Ham ham ham. Okey. Open. Aa, bir mouse'a abanıyorum. Ya, abanmak zorundayım. Bu sıralarda mouse'un sesi gelirse özür dilerim. Ben artık yapacak bir şeyim yok. Aşağı doğru iniyor. Abi grafik hatalarını hiç sevmiyorum. Çok kötü grafik hataları. Hayır, oyun eski diye mi böyle yoksa sadece bende mi böyle onu anlamadım. Sadece bende böyleyse yazın alta yorumlara. En azından bilmiş olayım. Oo, canım da azalmış. Stamina da neyse. Sonra yerim yemek. Şimdi hiç yemek istemiyorum. Şimdi map'e bakalım. Aa, gelmişiz. En azından geldiğimizi umut ediyorum. Bakayım. Şimdi nasıl? Burası kapalı. O zaman burada. Ha? Biri bir şey mi dedi?
No medicine? Who are you?
Merhaba.
He's my son. He stabbed him. He's gonna bleed to death if we can't find something to treat this wound.
Vereceğim. Vereceğim. Çok açgözlülük yapmayalım yani.
Thank you so much.
Hiç gerek yok.
Aç gözlüğe ne gerek var? Böyle mi devam et? O 5, o Retry de verdi, mükemmel. Değer de en azından. Çünkü Retry'ler bana göre çok daha önemli. Uf, bir de geçebilsem buradan. En azından map'i görebiliyorum şu anda. Bu da güzel. Abi ben bu apartmana niye ulaşamadım bir türlü? Siktiğimin apartmanına. Kaç dakika oldu? Ne az kaldı. Map updated. Ahem. Buradan geçmek zorundayız. Okey, sıçtık. Sakın düşeyim deme, sakın. İyi, en azından bura. Şimdi ne tarafa? Okey. Sağ tarafa doğru. Painkillers ne ya? Peki. Hiç etrafı araştırmadan gidiyorum ama buna bir ara çok pişman olacağım. Hem de çok. Ben başka yöne mi gidiyorum? Nerede o apartman? Apartman. Ham.
Well, the apartment's still standing.
Gelmiş.
That's a good sign. Wasn't sure I'd ever see this place again.
Çok hızlı geçiyor yazılar ya, okuyamıyorum.
Home sweet home.
Home Sweet Home ha. Göreceğiz şimdi Home Sweet Home'u.
Mary? Julie? Are you there?
Biz değiliz bu. En azından onlar değil.
There's no one here.
Be bir şey gördüm. Hı, peki. Search the apartment. Okey.
Closest to home cooking I'm gonna get.
Alalım. Oo, Fritko. Oo, kokteyl. Kim hazırlamış acaba? Hazırlayıp bırakmışlar. Bari içseydiniz. Aa, maymun. Maymunları çok severim. Güzel. Bir de tavşan gördüm sanki orada.
Looks like they left in a hurry.
Yatak odası mı? Biz nerelerde geziyoruz ya? Burası bizim apartmanımız mı Allah aşkına? What the fuck? Abi bu ne ya? Üf. Aa, tuvaleti görmedim. Bu mu yani? Bu mu? Çıkıyor muyuz? Bu ne amına koyayım? Abi kokteyl bulduk. Bu mu yani ya? Bir kokteylle bitiyor mu bu olay? Askerler, ben gidiyorum. Böyle olmaz bu iş diyeceğim. Gidemiyorum. Abi işte objective search apartment ama at dur, ben bunu neden görmedim be?
I remember that day. What's this?
Ha, not bırakmışlar.
We have to go now because The earthquakes. The evacuation team is waiting for us.
Nereye? Beni niye beklemiyorsunuz?
We're taken to one of the emergency shelters. It's very hard to get precise information about the evacuation plan. I have no idea where we'll be in the next hour.
Başka plan yok. Hep öyle dersiniz zaten.
If only you were here.
İlla başka plan vardır. Bak bana.
I would tell you that I forgive you.
Nasıl sizin peşinizden koşturuyorum.
For everything.
Plandan plana atlıyorum.
For now, all we can do is pray that you're alive. And if you are, I know when you'll come back.
Hayır, geri dönmeyeceksin. Yani en azından ben öyle şey yapıyorum.
We'll try to stay in Elthendorn, but we'll go wherever safest.
Zannediyorum.
Mary doesn't take any risks.
Hiçbir zaman geri dönmezsiniz.
We love you.
We love you. Ha.
Not a moment goes by that we're not thinking about you.
Kesin başkasıyla evlenmiştir var ya.
Try to find us. We'll be waiting for you.
Bugün ne?
Do a little running.
Bugün kaç? Ha, oyun şimdi başlıyor peki. I am alive. Tam I am Alive'ı şimdi anladım.
That's almost a year ago.
Kaç? Oha. Oha. I am Alive cidden şimdi anladım. Yalnızım ben falan. He, buraya da kayıt bırak. Hep kayıt bırak zaten. Bu kameranın şarjları hiç bitmiyor mu? Ya da kamera bitmiyor mu? Onu anlamıyorum. Kamera bitmiyor mu derken sanırsam her gittiği yere kamera mı bırakıyor? Ne yapıyor? Kaç tane kamerası var bu adamın? Ay, okuyamadım ben ya kendim konuşurken. Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Abi ne oldu öyle? Anında kapattık kamerayı falan. Kim diyor bunu? Kim diyor? Hep updated. Ne taraf orası? Böyle mi? Okey. Ha, park mı? Girelim o zaman parka abi. Yok, burası park mı? Bir dakika, sesini duyuyor. Orada biri var. Gördüm seni. Seni mi kovalayacağım ben? Al işte ya, follow Mary. Abi işim gücüm yok. Bunu kovalıyorum amına koyayım. İşsizim abi. Çık. Kız gitti gitti hiç. Bırak. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Yetişemeyeceğiz kıza Allah aşkına.
Abi, Mary'ne de sokayım, sana da sokayım. Hiçbir şey göremiyorum. Buralardan mı gideceğim? Buralardan gideceğim, evet.
Mary, it's me!
Mary, it's me. O Mary değil. Mary olsa seni takardı bir kere. Abi Mary'nin amına koyayım, o nerelerden geçiyor ya? Küçücük boyu var. Piç resmen. It's daddy. O da inandı. İnandı. İnandı mı acaba lan? Nerede ki? Buraya mı kaçtı? Nerede abi bu kız? Soktuğumun kızı. Hah ha. Abi orada insanlar var.
Kid's smarter than you. Come on. Leave her alone. She doesn't have anything you want.
Okey. Surprise atakla sikeceğiz hepsini. Ama bu surprise atak beni çok geriyor arkadaş.
So much for introductions.
Cidden çok geriyor. Surprise kill. Bas abi, umurumda değilsin amına koyayım. Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne yapıyorum? No, no! Ben niye elinde silah olana şey yapmadım? Ben geri zekalıyım. Neyse. Ha, bir retri gitti ya. Ona çok üzüldüm. En azından anladım ne yapacağımı. Bir dakika, ikisinin de silahı var.
So much for
Ha, ikisinin de silahı yok. Okey. Surprise kill. Okay man. Ne haber? Hey wait no. Ha wait. Bekleyeceğim ben seni. Abi mouse'a abanıyorum. Ha. Şuradan mermi alaydım bari.
You can come out now. I won't hurt you.
Geri zekalı bu adam ya.
Yeah, I promise. Come on out. I have something to show you.
Bir mermi alsaydım bari mal.
What's your name, sweetie?
I'm May.
May.
I have a daughter almost the same age as you. Here, you can take it.
Nasıl anlamadım. Ona ne pardon ama. Abi niye herkesi çekiyor bu adam? Bunama hastalığı falan mı var? Böyle arada bir unutuyor falan, bunları izliyor sonra.
Ya da tüm her şeyi olan biteni bu kıza kaydettirecek. Kendisi maceralara atılacak. Olay bu mu şimdi? Ha dur. Kim sana cevap vermiyor? Bu ne ya? Ha. Hey. Neden geri dönemeyeceksin kızım? Ya sus ya. Bir de bunu mu götüreceğiz? Anladığım kadarıyla kızı bu şu anda konuştuğumuz kişiye götüreceğiz. Ama ayıp değil mi ya? Hiç beni uğraştırıyorlar. Ben burada karımı kızımı arıyorum. Sizin yaptığınıza bakın ya. Ayıp resmen ayıp. Ah abicim. Al şöyle bereket. Mermi iyidir. Mermi güzel şeydir. Tekrar abanacağım mouse'a, kusura bakmayın. Büyük ihtimal ses geliyordur. Büyük ihtimal yani. Abi bir açama. Abi. Kız şu anda bu grafikleri görüyorsa var ya korkudan ölür. Çünkü boşluğa basıyoruz bildiğin.
Do you remember what
Abi biz harbiden niye...
for?
Şimdi 3 yer ha.
So much. I was just a little girl then.
Yine birilerinin sesleri hiç de hoş gelmiyor.
Not grown up like now.
Oh, yeah.
Hiç de hoş gelmiyor.
<laughs>
Abi gideceğim yolu görmek istiyorum ben.
Forget things.
Abi kim sesi geliyor ya? Sanki bizim değil bu. Buradan mı gideceğim? Bir dakika. Şuradan bir yere tırmanmayacağız değil mi? Tırmanmayacağız. Abi map'in görünmemesi çok kötü bir şey. Bilemezsiniz yani. Aşırı kötü. Burada bir şey gördüm sanki. Merdiven mi gördüm ben? Sanki bir merdiven gördüm. Abi map'in görünmemesi harbiden çok kötü bir şey ya. Of. De tamam da ben nereye gideceğim? Üç tarafım kapalı. Ha ha ha. Anladım. Bir dakika, bu neresi geri? Burası mı? Aynen. Şimdi buradan böyle yardırmam gerekiyor. Anladım şimdi. Aynen. Sonra tekrar tehlikeli yerlere atılarak sıçacağız. Şimdi ne taraftan diyeceğim. Büyük ihtimal buradan. Aynen öyle buradan. Hı.
So, May, where's your mom?
Where's your mommy?
I don't know. She told me she'd be right back, but I waited a long, long time.
Neyle yaşıyor bu kız ya?
Maybe she got lost.
Yemek falan bulabilmiş mi bari? Bulamadıysa biz verelim hemen.
Don't worry. I'll help you find her. Dust storm doesn't look good.
Bir dakika, orada adam mı gördüm? Ya abi sizden de özür dilerim, durmadan map'i açıyorum ama yapmak zorundayım.
We should be inside before she gets here.
Neden böyle bir hava kapladı? Aşırı kötü bir hava kapladı ya. Bu ne? Sanki böyle bir... Ay git. Görüntü gidiyor. Görüntü de gitmiyor. Ya oyundan kaynaklı büyük ihtimal ama. Tamam, yürüyelim. Aynen, oyundan kaynaklı olması gerekiyor.
Almost there. We'll be safer inside.
Okey. Buraya mı gireceğiz yani? Abi, bu grafik hataları mı artık ne bilmiyorum. Eğer cidden herhangi biriniz oynadıysa izleyenlerden hani yorumlara yazsın. Bu böyle değil. Hata sende desin. Bari ben de ona göre şey yapayım. Oynayayım. Belki bir çözümü falan vardır. Şimdi map böyle bir dakika ne diyor? 4. kat. Tamam, 4. kata da gideriz. Ama gitmeden önce videoyu bir sonlandıralım. Çok fazla çektim gibime geliyor.
The good spots are upstairs.
You been here?
Yani böyle, ah, tamam.
With my mom, yeah.
Well, hopefully the good spots aren't too dusty.
Bir yandan saate bakıyorum, kusura bakmayın. Bir iki dakika daha çekeyim. Öyle giderim. En azından burada çok fazla grafik hatası olmuyor. O da güzel. Açık alanda çok daha fazla oluyor diyeceğim. Bir dakika, bir buraya gidelim. Burada son buluyor yol. O zaman bu tarafa... Dur bir şey buldum. Bir şey buldum. Ne bu? Piton mu? What the fuck? Açıklamasını da okuyamadım ama. Ha, o tepeye mi çıkmamız lazım? Ha, anladım. Anladım ne bu? Piton. Evet, anladım. Aynen anladım. Dinleniyoruz. Ama piton bitti lan. Oğlum. Oğlum piton kaldı orada. Oğlum ben pitonu geri alacağım. Benim pitonum niye orada?
Can't do it from this position.
Hayır, piton. Abi ben pitonu geri almak istiyorum. Allah aşkına. Pitonumu geri verin.
Pitonum. Ben seni nasıl alacağım? Abi. Sıçtım. Bittim ben. Pitonu da alamadık. Öyle kalacağım. Bok yoluna gideceğim. Artık bir şey yemek zorundayım. Neyse, neyse. Stamina kapasite veriyor bu. Çok güzel. En azından staminam arttı. Abi. Ne yapıyor bu salak? Aptal resmen ya. Atladı. Bir dakika, şeyim duruyor mu? Oh, en azından şey duruyor. Güzel. Hemen şuradan çıkayım, bitiririm videoyu. Zıpla. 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 Ne yap? Bir kere daha zıpla. Şimdi dinlen.
Can't do it from this position.
Oç dinlen. Şimdi. Oh. Biraz kapasiteyi arttırmak istiyorum. Yeter bu yani, bu kadar. Böyle. Çünkü anladığım kadarıyla pitonu geri alamıyoruz. Oç piton. Ne boka yarıyorsa. Ben ne boka yaradığını anladım da. Abi abanıyorum, abanıyorum, abanıyorum. Çık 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 çık. Oh. Güzel. Dediğim gibi buradan çıktım. Videoyu bitireceğim. Tabii de. Aa, çantayı öne almışım. Çocuğu şey yapma. Neyle bağlı? Adam teçhizatlı çıktı. Umarım daha fazla böyle yerler gelmez. Hiç sevmedim. Aa, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoları bekleyin. Kanala subscribe olursanız çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.